Sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği, hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yeni bir sohbet videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk sohbet videomuzu çekiyoruz ve ilk sohbet videomuzda her zaman olduğu gibi yine futbolun gündemini değerlendirmeye devam edeceğiz. Tabii ki de futbolun gündemini değerlendirirken Galatasaray Kayserispor maçını, Süper Toto Süper Lig'deki şampiyonluk yarışını ve Fenerbahçe Beşiktaş derbisi hakkında yorumlar yapacağız, değerlendirmelerde bulunacağız. Tabii ki de ilk olarak Galatasaray Kayserispor maçını yorumlayarak sohbet videomuza başlayacağız sevgili izleyiciler. Galatasaray Kayserispor maçını yorumlayacak olursak gerçekten e, muazzam güzel bir galibiyet aldık. Net bir galibiyet aldık ve liderle puan farkını ikiye indirmeyi başardık. Tabii ki de bu Galatasaray için inanılmaz derecede sevindirici bir durum. Çünkü eğer buradan da bir puan kaybı yaşanmış olsaydı burada da e, puan farkı açılacak ve Beşiktaş'ın önü daha çok açılmış olacaktı. Bu sayede puan farkını indirmeyi başardık ve şampiyonluk yarışındaki umudumuzu tekrar yitirmemiş olduk. Umudumuzu tazelemiş olduk sevgili izleyiciler. Bu açıdan gerçekten Kayseri'de güzel bir galibiyete imza attık ve net bir galibiyetle üç sıfırlık bir skorla ayrıldık. Tabii ki de mücadeleyi değerlendireceğiz. Oyuncularımızın performanslarını değerlendireceğiz. İlk olarak oyuncularımızın performansını değerlendirerek e, maçın analizine başlayalım. Tabii ki de e, Galatasaray güzel oynadı ve e, özellikle Radamel Falcao muazzam oynadı ve e, müthiş bir gole imza attı. Yani Falcao'dan beklediğimiz, istediğimiz gollerden bir tanesini Falcao atmayı başardı. Son iki maçtır özellikle Sivasspor maçıyla birlikte inanılmaz bir performansı var Radamel Falcao'nun. Herkesin e, artık bitti gözüyle baktığı, artık herkesin ümidini kestiği, umudunu yitirdiği Falcao inanılmaz bir geri dönüşe imza attı. Tabii ki de e, Mısırlı oyuncumuz Mustafa Muhammed de gerçekten Galatasaray'ın kaliteli oyuncularından bir tanesi ama biraz etkisiz oynadı. O istediği performansı gol anlamında ve performans anlamında sergileyemedi ama e, Radamel Falcao da ona çok yardımcı oldu ve e, muazzam bir gole imza attı. Tabii ki de Saracchi'nin de burada hakkını yememek lazım. Gerçekten muazzam bir orta, adeta Allah at derecesinde, derecesinde mükemmel bir orta. Ona da e, topuyla gelişine vurdu Radamel Falcao ve muazzam bir gole imza attı. Tabii ki de Galatasaray için çok güzel bir galibiyet oldu. E, Beşiktaş'a böylelikle biraz daha gözdağı vermiş olduk. Tabii ki de Ee, Galatasaray'ın burada üç sıfırlık bir skorla kazanması gerçekten bizleri mutlu etti. Özellikle de Onyekuru'nun gol atması beni çok mutlu etti. Çünkü ben e, maçtan önce diğer sildiğim videoda da demiştim ki maç öncesinde e, Henry Onyekuru'dan gol bekliyorum. Mısırlı oyuncumuz Mustafa Muhammed'den gol bekliyorum. Ve Radamel Falcao'dan gol beklediğimi söylemiştim oyuncularımızdan. Radamel Falcao ve Henry Onyekuru benim hislerime tercüman oldu. E, benim e, söylediklerime yanıt verdi ama e, maalesef Mısırlı oyuncumuz Mustafa Muhammed gol atamadı ama olsun, canı sağ olsun, önemli değil. Diğer maçlarda atar, bundan sonraki maçlarda atar inşallah, gollerine devam eder. E, tabii ki de güzel bir e, galibiyet aldık ve Mısırlı oyuncumuz da iyi bir e, performans sergiliyor bu döneme kadar. beş golü var e, ligde sevgili izleyiciler. Kupada da bir golü var. Toplamda Galatasaray'da altı golü var resmi maçlarda. E, o da e, performansını göstermeye başladı. Galatasaray'da nasıl bir e, oyuncu olduğunu bizlere tekrar göstermiş oldu Mısırlı oyuncumuz Mustafa Muhammed. Zaten Falcao'nun kalitesi, kariyeri, hiçbir şekilde oynadığı takımlar tartışılmaz. Sadece biz e, Radamel Falcao'yu oynamadığı maçlar üzerinden, sakatlandığı üzerinden, hep Galatasaray'ı eksik bıraktığı üzerinden tartışmalar yapıyorduk ama Radamel Falcao güzel bir şekilde sahalara sakatlıktan muhteşem bir şekilde geri döndü ve iki maçta üç gol atmayı başardı. O da e, kalitesini ve klasını böylelikle tekrardan bizlere göstermiş oldu. Onun adına da, Radamel Falcao adına da kendisini tebrik etmek istiyorum buradan bir Galatasaray taraftarı olarak sevgili izleyiciler. Diğer bir yandan tabii ki de dün sürpriz bir sonuç e, meydana geldi sevgili izleyiciler. Tabii ki de herkesin beklemediği, yani benim az çok tahmin edebildiğim, yani Halilcan kardeşimdeki az önceki videoyu izledim. Fenerbahçe Gençler Birliği e, maç e, tepkisi, maça tepkisi videosunu izledim. Babasıyla birlikte maçı izlemiş e, ve videoyu çekmiş. Orada diyor ki ben tahmin bile edemezdim diyor Gençler Birliği'nin kazanacağını ama ben içimden geçirmiştim. Çünkü neden? Son haftalarda Kadıköy'de her rakibe puan veren bir, puan kaybeden bir Fenerbahçe e, olduğu için bu maçta da ben Gençler Birliği'nin e, kazanacağını, yani en azından puan alacağını düşünmüştüm. Yani puan alacağını hissetmiştim ve e, bu da gerçek oldu tabii ki de. Yani futbol bilgim çok fazla, aşırı derecede bir futbol bilgim yok ama kendi hislerim, yani e, bazı dönemlerde böyle hissederim. Yani bir takımın kazanacağını ben e, kafamda kurgularım. Yani o gün de Gençler Birliği'nin, yani dün Gençler Birliği'nin kazanacağına ben inanıyordum. Yani en azından puan alabileceğine, beraberlikle ayrılabileceğine, Fenerbahçe'nin puan kaybedebileceğine inanıyordum. E, bu da gerçekleşmiş oldu. Bu yüzden dolayı da ayrıca mutluyum. Sevgili izleyiciler, bunu da net bir şekilde söylemek istiyorum. Diğer bir yandan tabii ki de e, şampiyonluk yarışı bu Fenerbahçe'nin puan kaybıyla birlikte e, adeta Fenerbahçe'nin şampiyonluk e, umudu bir anda umudunu bir anda yitirmiş oldu. Çünkü e, Beşiktaş'ta beş puan fark var ve haftaya Beşiktaş'a gidecek, Vodafone Park'a gidecek ve gerçekten çok zorlu bir mücadeleye çıkacak. Ee, belki de Beşiktaş kazandığı takdirde puan farkı sekize çıkacak ve artık şampiyonluğa iyice havlu atmış olacak Fenerbahçe. Eğer gelecek hafta e, puan kaybederse veya mağlup olursa artık Fenerbahçe'nin şampiyon olma hayalleri tekrardan suya düşmüş olacak. Tabii ki de bu aldığı yenilgiyle birlikte iyice şok üstüne şok yaşamış olacak. Ama deplasmanda kolay kolay kaybetmeyen bir Fenerbahçe var. O yüzden dolayı o maçta her an her şey olabilir. Ligde her takım her takımı yenebilir. O yüzden dolayı artık şaşırmamak lazım. Çünkü ligin boyu kısaldı. Yani e, maç sayıları azalmaya başladı. Artık son on maç var. Ve e, artık ligin bitmesinde neredeyse şurada iki ay var. Mayıs ayında lig sona erecek. E, Mart, Nisan, Mayıs. Artık Mart ayını saymadığımız zaman Nisan ve Mayıs ayı, yani iki ay var. E, geride kalan iki aylık sürede her an her şey olabilir. Sürpriz sonuçlar yaşanabilir Süper Lig'de. O yüzden dolayı her an her şeye hazırlıklı olmak gerekir. Yani Galatasaray e, kim derdi ki Ankara Gücü'ne kaybedecek? Ankara Gücü de aynı şekilde Gençler Birliği gibi kötü bir durumdaydı ve Galatasaray'a karşı iyi oynadı, iyi mücadele etti ve kendi evinde maçı kazanmayı başardı. Aynı şekilde dün Gençler Birliği Kadıköy deplasmanında, çok zorlu bir deplasmanda, kolay değil Kadıköy deplasmanından galip gelmek. Orada mücadele etti, ruhunu ortaya koydu, pes etmediler, mücadele sergilediler, her topa e, girdiler, defans yapmaya çalıştılar ve sonuçta maçı kazanmayı, skor tabelasında oraya iki bir yazdırmayı başardılar. Ve Fenerbahçe'de böylelikle bir nebze olsun şampiyonluktan etmiş oldular. En azından şampiyonluktan etmeseler dahi Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın puan farkı açılmış oldu. Haftaya daha da açılabilir. Yani Fenerbahçe'nin bu moral bozukluğuyla Beşiktaş maçını çok da kazanacağını düşünmüyorum. En zorlu maçlarından birine çıkacak. En zorlu deplasmanlarından birine çıkacak Fenerbahçe. Diyeceksiniz ki Hatayspor'u en zor e, takımı Hatay'da yendi. Trabzon'u gitti Trabzon'da yendi. Tamam, kabul ediyorum ama Beşiktaş diğerlerine göre daha farklı bir e, takım. İyi oynayan bir takım, skoru elde edebilen bir takım. İyi oyuncuları var, tehlikeli silahları var. Aboubakar gibi, Kaylarin gibi, Ghezzal gibi, Rozier gibi Atiba gibi çok önemli, deneyimli oyuncuları var. O yüzden dolayı kolay kolay Beşiktaş'ın ben Fenerbahçe'ye kaybedeceğini düşünmüyorum. O maçta en kötü o maç berabere biter diye düşünüyorum ya da Beşiktaş kazanır. Çünkü Fenerbahçe'de inanılmaz derecede bir moral bozukluğu var ve bu takıma da yansıyor. Oynadığı futbola da yansıyor ve e, skor anlamında da sonuç anlamında da bu yansıyor ve liderin e, beş puan gerisinde olan bir Fenerbahçe var. Bu yüzden dolayı ben e, yani e, Vodafone Park'taki deplasmana, yani Beşiktaş deplasmanından Fenerbahçe'nin e, galip geleceğini düşünmüyorum. Eğer galip gelirse benim için sürpriz olur. Fenerbahçe'nin Kadıköy e, Vodafone Park'tan üç puan çıkarması. E, bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ayrıyeten e, sevgili izleyiciler, bizlerin de oynayacağı çok kritik mücadeleler var. Biz de Beşiktaş'a karşı oynayacağız ve Beşiktaş da e, çok formda bir takım. Galatasaray'ı ilk maçta iki sıfır mağlup etmişti. Ve e, ben yani şunu söylemek istiyorum. Galatasaray deplasmanına Beşiktaş geleceği için Galatasaray'ı biraz daha avantajlı görüyorum. Yani diyeceksiniz ki ya işte Beşiktaş iyi oynuyor, skoru elde ediyor. Nasıl Galatasaray avantajlı olabilir? Şöyle avantajlı olarak görüyorum. Galatasaray kendi evinde kolay kolay kaybetmiyor ve pes etmiyor. Fenerbahçe gibi öyle inanılmaz kötü bir serisi yok. Yani puan kayıpları var ama e, ben bir Alanya e, mağlubiyeti haricinde ben e, arada e, Galatasaray'ın yani mağlup olduğu maçı bilmiyorum. Yani eğer biliyorsanız siz bana söyleyin. Yani ben şu ana kadar izlediğim maçlarda Galatasaray Arena'da mağlup olmadı. Sadece bir Alanyaspor, iki Alanyaspor maçında mağlup oldu bir kupada birlikte. Onun haricinde e, Galatasaray'ın arenada mağlup olduğu bir mücadele yok. O yüzden dolayı da e, burada Galatasaray'ı biraz daha avantajlı görüyorum. Ve e, ben Galatasaray'ın Beşiktaş'ı e, mağlup edebileceğini düşünüyorum. Her şeyin çözüleceği hafta son üç hafta olacak. Yani Mayıs ayına doğru olacak ve Mayıs ayının içinde olacak. O yüzden dolayı ben Galatasaray'ın o maçı kazanacağını düşünüyorum. Şimdiden bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama şampiyonluk konuşmak için şu anda erken. Mayıs ayını ve Galatasaray Beşiktaş maçını görmek gerekiyor. O mücadeleye kadar bakalım ligde neler olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Ama e, bu ligde daha çok sular akar. Daha çok puan kayıpları, daha çok sürprizler olur. O yüzden dolayı da hiç kimse ümidini kesmesin. Özellikle Galatasaray taraftarına sesleniyorum. Beşiktaş kazanıyor diye moralinizi bozmayın. Galatasaray da bu hafta kazandı ve puan farkı ikiye indi. Averaj farkı da var şu anda. Averajı Beşiktaş'ın otuz üç, Galatasaray'ın otuz beş. Averaj artı iki averaja sahibiz. Yani Beşiktaş'ın bir puan kaybında Galatasaray'ın alacağı galibiyet Galatasaray'ı lider duruma getirir. Yani iki maç üst üste Beşiktaş'ın puan kaybetmesi daha da fazla şampiyonluğa etki eder. O yüzden dolayı Galatasaray kolay kolay Mayıs ayına kadar pes etmeyecek, son ana kadar. Eğer Beşiktaş maçını Galatasaray kaybederse o zaman şampiyonluğu kaybeder. Galatasaray kazandığı takdirde Beşiktaş maçını zaten şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi olacak ve birinci adayı olacak. Çünkü lider bir takımı kendi evinizde mağlup edeceksiniz. Tabi o zamana kadar kimin lider olacağını da bilemeyiz. Her an liderlik koltuğu değişebilir. Bunu ilerleyen haftalarda net bir şekilde görmüş olacağız sevgili izleyiciler diyelim ve böylelikle de bir sohbet videosunun daha sonuna gelmiş olalım. Sizlerden son ricam e, videomuzu noktalamadan önce bildiğiniz üzere Y K S iki bin yirmi bir ve L G S iki bin yirmi bir sınavı var. Bütün öğrencilerimiz bu zorlu sınava hazırlanıyor. Lütfen e, Y K S yani liseye geçmek isteyen, iyi bir liseye gitmek isteyen, iyi bir üniversiteye gitmek isteyen öğrencilerimize lütfen dua etmeyi asla ve asla unutmayın. Bizleri de unutmayın çünkü bizler de ikinci atamaları bekliyoruz. E, yerleştirme atamalarını, memurluk atamalarını bekliyoruz. Tercihleri, ikinci tercihleri yapacağız. E, ikinci tercihlerin tarihi açıklandığı zaman, belli olduğu zaman. O yüzden dolayı da bizlere de dua etmeyi unutmayın sevgili izleyiciler. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olursanız ve like atarsanız çok ama çok sevinirim. Diğer sohbet videolarında tekrar görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun sevgili izleyiciler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizlere asker selamıyla selamlayarak gönderiyorum sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.